Dündar Kılıç, lakabı abi olan eski ünlü kabadayıdır. Trabzon'un bıçak yapımıyla meşhur köyü Sürmene'de 1935'te doğmuştur. İlk suçu, mahallede top oynayan çocukların toplarını alıp kesen kendisinden yaşça çok daha büyük boksör Ercü adlı birinin yüzünü bıçakla parçalamaktır. İçeride de suç hayatına devam etmiş ve hayli uzun ve başarılı bir suç kariyeri yapmıştır. Hapisten çıktığında İstanbul'da kumar salonu açmış ve zengin olmuştur. Kürt İdris, Kadir İnanır ve Yılmaz Güney'in yakın dostuydu. Ayrıca kendisi, Kürt Cemali cinayetinden suçlanmıştır. Nuri Sesigüzel'in bu cinayet sonrası Cemali anısına bir ağıt yakması ve şarkının çok tutması sonrası pek çok suikast girişimine maruz kalmıştır. Nuri Sesigüzel bu şarkı nedeniyle daha sonra Kılıç'tan özür dilemiştir. Ölmeden birkaç yıl önce Uğur Dündar'ın Arena programında bayağı ses getiren açıklamalar yapmıştır. Dündar Kılıç, 64 yıllık yaşamının yaklaşık 21 yılını içeride geçirmiştir. 21 yıllık süreçte Sağmalcılar, İzmit, Paşakapısı, Toptaşı, Ankara Merkez, Ayaş, Sultanahmet, Tekirdağ cezaevleri ile askeri dönemlerde Mamak, Kabakoz, Kartal Maltepe, Alemdağ, Davutpaşa cezaevleri kendisini misafir etmiştir. 12 Eylül darbesi sonrası eroin kaçakçılığından mahkemede yargılanırken, 12 Eylül öncesi işlenen faili meçhul cinayetlerin %80 ila 90'ı solculara, geriye kalanı da sağcılara işkence yoluyla yüklendi, ifadesini kullanmıştır. 5 sene tutukluluk süresinin ardından serbest bırakılınca, elimize silah geçtiğinde herkesten hesap soracağım, açıklamasını yapmıştır. Dündar Kılıç, Yılmaz Güney'in cezaevinde parasız olduğu günlerde çekilen filmlerinin de finansörüdür. Bunun için kumarhanelerinden birinin hasılatını olduğu gibi Güney'in emrine vermiştir. Kemal Sunal'a meşhur olmadan önce boş senet imzalatıp kapısına esir eden Ertem Eğilmez'den Sunal'ın senetlerini almıştır. Bugün gülmekten yarıldığımız Natuk Baytan çekimi Kemal Sunal filmlerinin yapımcısı kardeşi Yahya Kılıç'tır. Başta Yılmaz Güney ve Kadir İnanır filmleri olmak üzere birçok filmdeki kabadayı, kumarhane, racon sahneleri Dündar Kılıç'ın başından geçen olaylardan esinlenmedir. 12 Eylül döneminde 3 kez idamla yargılanmış, Mamak askeri cezaevinde başlarında dönemin ünlü istihbaratçısı Erkan Gürvit olan üniformalı çeteler tarafından, kış günü buz dolu havuza atılma, traktör lastiği içine konup yuvarlanma gibi işkencelerden geçmiştir. Uzun hapis yıllarından sonra geri döndüğü alemde sonradan damadı olacak Alaattin Çakıcı için, bizim hapishanede yattığımız yıllarda adam olmuş, meydanı boş bulmuş, diye beyanatı vardır. Kızı öldürüldüğünde, damadını kastederek kadına silah çekilir mi? Elbette çekilmez, kendisini de 7 gün 7 ay içinde öldüreceğini söyleyen Alaattin Çakıcı'ya, benim ismim Dündar Kılıç, 40 senedir kelle koltukta sokakta geziyoruz, kafamızı kuma da sokmadık, o gitti kafasını kuma soktu, nerede olduğu belli değil, 2 tane kiralık buldu yaptı bu olayları, başka ne yapabilecek, hiçbir şey tabii ki cevabını vermiştir. Devleti arkasına almış, devlet arkasında olmasa bir dakika bile yaşayamazdı, birçok kere adam gönderdim, her seferinde haberi oldu, yer değiştirdi, kaçtı demiştir. Alaattin Çakıcı'nın, Uğur Kılıcı vurdurması olayından sonra eski gücünü Kaybeder gibi olmuştur. Solcu mafya babası olarak bilinirdi genelde, zira solcu öğrencilerle aynı koğuşta kalırmış ve onların koğuştaki komünal düzenlerine daima uyum gösterirmiş. Ayrıca şaşılacak şekilde okuyan, yazan ve araştıran bir adamdır. Türkiye'nin sayılı kütüphanelerinden birini kurmuştur evine. Kurtlar Vadisi dizisindeki Laz Ziya karakteri kendisinden esinlenilerek yaratılmıştır. 10 Ağustos 1999'da vefat etmiştir. Yeraltı dünyasının bir başka ünlü ismi Dündar Kılıç'ın da eniştesi olan Oflu İsmail, 1977'de Hollanda'da Helena isimli gemide yakalanan 3,7 ton esrarın sahibi olduğu iddiasıyla adını duyurdu. 1980 öncesinde, MHP'ye yaptığı para yardımlarıyla tanındı. Dönemin en ünlü gazinosu Semiramis Gazinosu, yeraltı dünyasının ünlü isimlerinin uğrak yeriydi. Gazinoda şarkı okunmaması nedeniyle iki kişiyi öldürdü ve yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Oysa aynı gün İsmail Hacı Süleymanoğlu, Hollanda'ya kaçmıştı. Oflu İsmail 9 Şubat 1987'de, Hollanda'da Hasan Heybetli ile birlikte yakalandı. Oflu İsmail, o sırada İtalyan adaleti tarafından da aranıyordu. Uyuşturucu kaçakçılığı nedeniyle İtalya'ya gönderilen Oflu İsmail, 2 Ekim 1989'da Milano'da 24 yıl hapis cezasına çarptırıldı. İtalya'da 19 yıl hapis yattıktan sonra 2006'da Türkiye'ye iade edildi. 1979'da Semiramis Gazinosu'nda iki kişiyi öldürdüğü için yeniden yapılan yargılamada, toplam 30 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 2015 yılında hayatını kaybetmiştir. Cenazesine ünlüler katıldı. Oflu İsmail'in cenaze törenine, Hacı Süleymanoğlu'nun eşi Kısmet, oğulları Hasan ve Başar Hacı Süleymanoğlu'nun da aralarında bulunduğu aile fertlerinin yanı sıra, eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, eski Devlet Bakanı Cavit Çağlar, Necdet Ulucan, Zeynel Abidin Erdem, Eray Kapıcıoğlu, Murat Cevahir, Mehmet Köymen, İsmail Türüt, Metin Şentürk, Hakan Ural'ın da aralarında bulunduğu birçok isim katılmıştı.
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Alaattin Çakıcı 20 Ocak 1953, Arsin, Trabzon'da doğmuştur. Türk mafya ve organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı, 17 Ağustos 1998'de Türk ve Avusturya polisiyle birlikte düzenlenen bir operasyonla modacı Canan Yaka ile sanatçı Selçuk Ural'ın kızı Aslı Ural'la birlikte Fransa'nın Nice kentinde yakalandı. Çakıcı'nın üzerinden Nedim Caner adına düzenlenmiş kırmızı bir pasaport ve 17.000 dolar çıktı. İşlediği ispatlanan suçlar ve aldığı cezalar: gazeteci Hıncal Uluç'u yaralamaya azmettirmek davasında 3 yıl 4 ay hapis cezası verildi. 15 kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan Karagümrük Spor Kulübü lokaline yönelik 26 Mart 2000 tarihinde düzenlenen silahlı saldırı ile ilgili davada, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek suçundan 3 yıl 4 ay, müessir fiile azmettirmekten de 14 yıl 9 ay cezaya çarptırıldı. Yargıtay çete suçundan verilen cezayı onarken müessir fiile azmettirme cezasında usul eksikliği buldu. Borsacı Adil Öngen'in arabasının kurşunlanmasıyla ilgili olarak 10 yıl 10 ay Cezaya çarptırıldı. Uludağ'da 1995 yılında eski eşi Nuriye Uğur Kılıç'ın öldürülmesi olayında azmettirici olduğu iddiasıyla yargılandı ve 2006 yılında Bursa 1. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından önce ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, Kılıç'ın Çakıcı'ya söylediği, "Öcalan senden daha şerefli" sözü nedeniyle tahrik indirimi yaptı ve neticede Çakıcı'ya 19 yıl 2 ay hapis cezası verdi. Şimdilerde en son çıkan af yasasından faydalanıp hapisten çıkıp özgürlüğünü yaşamaktadır.
Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Polat. İlk yol ayrımımız en ağırıydı. En acısıydı. Canımızı çok yaktılar. Ama sinmedik. Bitmedik. Bıkmadık, bugünlere geldik.
Devletimi seviyorum. Ben polise karşı kesinlikle silah. Beni tanıyan tanıyor zaten. Herkes biliyor bunu.
Yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden olan Sedat Şahin, Samsun'un Bafra ilçesindendir. Sedat Şahin ismi ilk olarak 1993 yılında, Çağlayan'da bir arabanın içinde vurulan yakın adamları Cihan Kaplan ve Esabil Karataş'a yönelik suikastten sorumlu tuttuğu Hacı Çapan'ın öldürülmesi ile duyuldu. Birçok yaralama, adam öldürme, uyuşturucu kaçakçılarından haraç alan kabadayıdır. Halen cezaevinde yatmaktadır. Düşmanına karısı çocuğu yanında sıkmayan, raconcu duruşunu bilen, konuşmayan, iş yapan kabadayıdır.
Ne olur bir şey yapmayın. Tuzak kuruyorlar. Bizi zor durumda bırakmak için. Ben bu yolları yemem oğlum. Ben bu yolları yemem. Lan bırak. Siz çoluk çocuksunuz. Ulan kan görseniz bayılırsınız siz sahtekarlar. Delikanlılık aleminde geziyorsunuz. Ulan çakalsınız siz, çakal. Delikanlılığın raconlarında böyle bir şey yok. Ben ayrı bir ligdeyim. Oğlum siz abaküsle hayatı yaşıyorsunuz.
Biz oğlum ayrı bir noktadayız. Gelip diyorsunuz ki gel abaküsle oynayalım. Oğlum ben sizle oynayamam. Bunlar bizim yaptığımız şiddetleri görselerdi, vallahi billahi çocukların emziği bırakmadığı gibi emziği bırakmazlardı.
Rizeli bir aileden gelen Sakarya doğumlu olup uzun süre Almanya'da yaşayan Peker, 1990 yılında Bülent Kılıç ile kurduğu bir oto firmasının servisinin dolandırılmasından ve ortağından ayrıldıktan sonra yasa dışı örgüt kurarak birçok suça karışmıştır. Tehditle tahsilat yapmak, zorla alıkoymak, adam öldürmeye azmettirmek ve benzeri suçlardan 7 ay boyunca aranan Peker, teslim olacağını bildirerek 19 Ağustos 1998'de Romanya'dan Türkiye'ye getirilmiştir. Şimdilerde Karadağ'a kaçmak zorunda kalmıştır. Sosyal medyayı çok seven mafyadır. Yılmaz Güney'in gerçek adı Yılmaz Pütün'dür. Kendi ifadesine göre pütün, kırılması zor sert meyve çekirdeği demektir. 1937 yılında, köylü bir ailenin iki çocuğundan biri olarak dünyaya gelmiştir. Zaza kökenli babası Siverek'in Desman köyünden olup Kürt kökenli annesi Muş'un Varto ilçesindendir. Kendisi Adana'da büyümüş, üniversite okumak üzere İstanbul'a gitmiş Atıf Yılmaz ile tanışmıştır. Bu süreçte bir yandan da hikayeler yazmıştır. Daha sonra Atıf Yılmaz'ın da desteğiyle sinemada çalışmalarına başlamıştır. Çirkin Kral'dır. Türk sinemasının en büyük oyuncu, yönetmen, senaristlerindendir. Fransa'da vefat etmiştir.
Anlaşılan Ringo intikam peşinde.
Ama silah tutmasını bilmiyor. Tüfek bu ahbap, kaval değil. Omuza dayanır, bu dipçik yanağa kaynak yapacaksın. Gez, göz ve arpacık.
Şakayı yerinde bırak Fuat. Zaten yeteri kadar tadını kaçırdık. Oyun bitti.
Bu da oyun. Delikanlı tüfeği aldığına göre kovboyculuk oynamak istiyor.
Ama oyuncakla değil.
Bu kanal benim değil hepimizin kanalıdır. Eğer çekmemi istediğiniz kişi veya olay varsa yorumlara yazabilirsiniz. Emeğe saygı gösterip abone olup like yani beğenir yorum yazarsanız sevinirim. Herkese saygılar.